Selam kızlar, selam arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Öğlen ezanımız okunuyor. Canım çok güzel ıspanak istedi. Ben düşündüm. Uzun zamandan beri ıspanak yapmamışım. Kıymasız şöyle pirinçli. Güzel mi güzel. Harika mı harika. Leziz mi leziz. Güzel bir ıspanak yapayım dedim. Yanında sarımsaklı ya da sarımsaksız yoğurtla. Kızlar şimdilik böyle yıkıyorum ama bu tek kat yıkama tekrardan yıkanacak. Deniz'i gönderdim markete valla. Dedim güzel varsa al, güzel yoksa alma dedim. O da kim yiyecek ıspanağı falan dedi. Dedim ben yiyeceğim ya, ben kendime yapacağım. Size dedim yaparım bir şeyler. Dünkü tantuniden kalmıştı arkadaşlar. Onu dedim yaparım falan. Öyle ikna ettim. Güzelmiş de aldığı ıspanak. Öyle yani. Ah kızlar kızçeler. Bu sıcaklarda sebze yemek iyidir. Kıyma kullanmayacağım. Şu sararmış minik yaprakları da çıkarıyorum. Şimdi şöyle bir kat yıkayayım ki biraz da suyun içinde bekleteceğim. Ispanağı seviyorum. Börek mörek yapmayacağım. Vallahi yemek yapacağım. Pirinçli yemek. Sizler de seviyorsunuz mu? Seviyorsunuz mu kızlar ıspanağı? Ispanağı mı? Ben çok seviyorum. Yeni ojelerimi de sürdüm. Yani sürekli elim suda olduğu için kızlar. Bunu da yeni sürdüm. Daha yarım saat oluyor. İnşallah bozulmaz. Elim sürekli suda olduğu için ojeler en fazla bir ya da 1,5 gün sürüyor. Doldu lavabo. Leğeni de bastırdım ya. Deliği tıkadık. Hadi be çabuk git. 1 kilo yok ıspanağım az. Yani 700 gram falan yeter. Kocam da benden pilav istedi ha. Pilav yemeyen adam pilav istedi. Ispanağı halledelim de kocamıza da pilav yaparız. Sade istedi, şehriyesiz. Şeyle beraber yiyecekmiş, tavuk tantuni ile beraber. Sen diyor pilavı diyor yap diyor. Ondan sonra ben diyor üstüne diyor. O diyor tavuktan da koyarım diyor, tavuk tantuniden. Bir tane de diyor lavaş yerim yanında diyor. Tamam dedim, istediğim pilav olsun. Bak ıspanak güzeldi ama bak bu ağaç gibi arkadaşlar, görüyor musunuz?
Böyle aralarına karıştırıyorlar ya. Tıpkı iyilerin arasında olan kötü insanlar gibi arkadaşlar. Çok güzel insanlar vardır. Ama aralarında da bazı şapşikler çıkıyor. Her şey öyle. Sadece insanlar değil yani. Sebzeler, meyveler, her şey. Korkuyorum da içinden tırtıl çıkacak diye. Tırtıldı, kurttu. Nefret ediyorum kızlar. Sürüngenlerden. Ama iki ayaklı sürüngenler kadar zarar da veremez yani. Aslında kimse kimseye zarar veremez. Herkes zararı kendine verir. Herkes. Evet kızlar, kızçeler, ıspanaklar yıkandı, kurulandı mis gibi. Şimdi onları hep birlikte doğrayacağız kızlar. Göstereyim şu güzelliğe bakın. Kupkuru da kurumuş. Çok güzel, çok şahane. Soğanlarımı da doğradım. Doğramadım, soydum, koydum yerine. Hava çok sıcak. Saçlarımı mecbur kaldım gene toplamaya. Hiç de hoşlanmıyorum ama bu kadar sıkı toplamaktan hiçbir yerime saç değmesin. Yapacak hiçbir şey yok kızlar. Nefret ediyorum. Saçlarım böyle sıcaktan şu kısmının ıslanmasından. Nerede benim bıçağım? Bıçağı nereye koydum kızlar? Ay. Allah Allah, bıçağı nereye koymuşum ben? Bulamadım. Başka bıçak alalım o zaman. Değil mi? Ispanağı yıkadıktan sonra süpürgeyi açtım, evi süpürdüm, toz aldım, çamaşır yıkadım, çamaşır astım, bayağı bir işler yaptım. Evin işi bitmiyor zaten. Ev işi bitmiyor kızlar. Ondan sonra soğuk dedim, yoğurtla dedim ıspanak güzel gider dedim. Vallahi canım istedi. Ondan sonra kocam diyor, sen diyor bana diyor pilav yapma diyor. Sen bana diyor şey yap. O aldığın makarna var ya diyor kutuda diyor, ondan yap diyor. E dedim ıspanak dedim ben kendime yapıyorum dedim. Ben dedi ondan da yerim, ondan da yerim dedi. Azar azar yerim dedi. İyi dedim. Sen bilirsin. Ona makarna da yapacağım ama onun makarnasını videoda yapmayacağım. Yani o soğumasın hemen geldiği zaman. O duşunu alana kadar ben o makarnasını hazır ederim kızlar. Az yapıyorum zaten. Ben öyle bir paket ya da yarım paket yapmıyorum artık. Kim ne kadar yiyecekse soruyorum. Makarna yiyecek mi? Ne kadar yiyeceğim? Bir tabak, 1,5 tabak, yarım tabak. Ona göre yapıyorum. Kalmıyor, daha iyi oluyor. Ispanak bayağı bir çamurluymuş arkadaşlar. Sanki kış ayındayız. Yıkadım, böyle dibine oturmuş şeyleri, çamurları.
Yani ıspanağı zaten bu şekilde yıkamak çok daha güzel. Hani doğradığımız zaman aralarından belki bir şeyler çıkabilir. Ay bıçak da güzel kesiyormuş. İstediğim gibi ıspanak böyle çok uzun saplı değil. Güzel. Öyle yani arkadaşlar. Kızçeler. Lavabom temiz. Ama bunları lavaboya atıyorum ki fazla şey yapmasın, yer kaplamasın burada şimdi. Bir metre mutfakta, yarım metre mutfakta ıspanak doğruyorum kızlar. Valla benden iyisi yok canım, ne istiyorsa onu pişiriyorum. Ispanağın köklerini atma dediğinizi duyuyorum. Ama sevmiyorum. Bıçak tırnağıma geldi. İnşallah ojemi bozmamıştır. Ojelerimi yeni sürdüm. Bozmamış, evet. Sürekli elim böyle, hani sürekli evde iş yapıyorum. Suydu muydu bunlarla uğraştığım için ojeler hiç dayanmıyor. 1,5 gün anca. Bu arada pek bir şey yaptım ojelere. Bir ara oje sürüyorum sürekli. Ondan sonra bir müddet uzun bir süre sürmüyorum. Doğrayalım. Bunu da arkadaşım birisi hatırlattı. Asi çoktandır ıspanakla kuru fasulye yapmadın dedi. Dedim sıcağı dedim kuru fasulye mi yenir dedim. Deniz de oradan gel. Evet evet hani kuru fasulye yapsana diyor. Pastırmalı diyor. Bu sıcağı pastırmalı kuru fasulye düşünebiliyor musunuz? İsirik olur insan ya. Ama çok oldu kuru fasulye yapmayalı da. Benim için belli olmaz. Belki yaparım çocuk istiyor diye. Yapsam yenir yani. Herkes seviyor. Şu an benim canım istemiyor. Ispanağımız da hazır. Güzel böyle pirinçli mirinçli bir ıspanak yapacağım kızlar. Soğanlarımızı da doğrayalım. Bunları atalım. Nasıl olsa temizleyeceğim. Gel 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 gel. Ispanağı önceden yıkamak gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi ıspanak zaten biliyorsunuz çok çabuk pişiyor. 5 dakikada. Bilemedin 7 dakikada çabuk pişen bir şey.
Kızlar, dün gece yatmıştım. Uyumak için dedim biraz erken yatayım falan. Allah'ım köpek bir havlıyor, köpekler bir havlıyor, bir havlıyor, bir havlıyor. Anlatamam ya. Eskiden böyle bakıyordum hani camdan mamdan bakıyordum köpeklerin havlamasına, niye havlıyorlar diye merak ediyordum. Şimdi inan ki ona bile bakmıyorum. Camdan başımı bile çıkıp perdeyi dahi oynatmadım. Aman dedim bana ne, havlayıp havlayıp dursunlar. Tam da geliyorlar benim yatak odamın camında, özellikle akşam saatleri ve aynı saatlerde havlıyor itler. Öyle çok havlayan köpeklerin başına mutlaka bir şey geliyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Ya karşı apartmanda bir bebek var arkadaşlar. Son ne zamandır, 15-20 gündür herhalde yeni mi doğdu onu da bilmiyorum. Bebek bir ağlıyor, gece ağlar, gündüz ağlar, sabah ağlar. Şu an bile sesi geliyor. Az önce balkona çamaşır asıyorum. Çamaşır asarken bile nasıl ağlıyor, ciyak ciyak öyle bir ağlıyor ki. İki çocuk büyüttüm vallahi, hiçbirini öyle ağlatmadım kızlar. Hiçbirini. Kızlar tencere çıkartmamışım. Soğanlarımı kavurayım. Ispanaklarımı, ya pirinç de çıkarayım. Bak bugün eksik yani, hiç hazırlamamışım şeyi. <laughs> Video yapmak için ayarlamamışım tezgahımı. Kızlar. Geçenlerde de semizotu yapmıştım. O temizlik yaptığım zamanlarda. Videosunu yapmadım onu. Ben akşam saati gene kendime diye yaptım. Sarımsaklı yoğurtla yerim diye. Kocam yedi. Bana inan 2 kaşık falan düştü. Az yapmıştım zaten. Bayıldı bayıldı, şey demişti. Bundan sonra ıspanak değil semizotu yap demişti. Tabii aradan ne geçti ya. Tam bayramdan önceydi. Valla semizotu memizotu almadım. Çok çamurlu onun şeyi ya. O yüzden almak istemiyorum. Çok topraklı ya. Sevmiyorum onu yıkamayı. Ben attım zaten. Toprak kısmını komple attım kızlar. Ama güzel oluyor böyle ekşili ekşili. Sever misiniz bilmiyorum. Evet kızlar. Şu makarnayı yapacağım kocacığıma. Çok lezzetli bu makarna. Benim bile canım istedi. Pirincim kalmamış kızlar. Pirinç kabımda böyle bir tane pirincin tanesi kalmamış. Şimdi bunu boşaltacağız. Her zamanki gibi mutfağımda mutfak makasım yok. Çok büyük bir prim veriyorum bazılarına. Kızlar sabah Can arkadaşım Nurcan'la konuştum. Oy Nurcan'ım Nurcan'ım, selam olsun sana. Buradan Zeytinburnu'ndan öpücüklerimi gönderiyorum benim güzel kız Şem'e. Annesi rahatsızmış, çok üzüldüm. Annesine Allah'tan şifa diliyorum. Ne bileyim, Allah annesini Nurcan'ıma bağışlasın. Nurcan'ımı da annesine bağışlasın ve çocuklarına bağışlasın. Keşke anneler hiç hasta olmasa. Keşke anneler, babalar ölümsüz olsa. Değil mi kızlar? Öyle yani. Dünyada ne tür sıkıntılar var. Ne kadar üzücü olaylar var. Bizim uğraştığımıza bakın yani. Bizim uğraştığımız durumlara bakın. Bu pirinci boşaltırken de hiç mutlu değilim. Kendimi mutsuz hissediyorum çünkü dökülecek diye. Daha yeni süpürdüm. Süpürmek istemiyorum tekrardan. Haydi bakalım. Pirincim de o kadar güzel ki kızlar, Trakya Baldo. Bu pirinci kullanan vardır. Efsane, efsane. Bu pirinci aranızda kullanan vardır mutlaka. Ama süper. Harika. Yani bir tane leke yok içinde. Bir tane taş yok. Bunu kapatalım. Burada bunun bebeği de var. Kalanını da buna koyacağım. Birisi de baharatlı bir yemek pişiriyor. Kokusu geldi ama kötü kokmadı. Güzel koktu. Böyle sarımsaklı, baharatlı bir yemek yapıyor. Kim yapıyor acaba? Hayret, dökmeden yaptım. Bir tane kalmış. Pirinç çok pahalı arkadaşlar. Hiç ziyan etmemek lazım. Hatta hiçbir şeyi ziyan etmemek lazım. Pirinci görünce canım pilav yapmak istedi. Ters mi kapatıyorum? Evet. Aa, soğanlarımı koymamışım kızlar. Lafa daldık. Şöyle göstereyim tencerem. Tenceremde soğanlarım kavrulsun. Çevireyim bunu da. Evet kızlar, ıspanak nasıl pişirilir? Şimdi en ince <laughs> ayrıntısına kadar sizlere anlatacağım. Şurası ıslanmış. Burayı böyle kurulayalım. Fesleğenlere su verdim. Biraz taşmış. Bakın güneşte camın kenarında oldu işte bunun bu tarafı. Şöyle tersini çevirelim.
Taze fasulye biber dolması yemekten bıkan arkadaşlar, siz de ıspanak yapın. Bakın hem lezzeti güzel hem tam bir yaz yemeği. Güzel, kıyma mıyma kullanmıyoruz. Salça çıkarayım biraz. Salça çok uzaklara gitmiş. Gel bakalım, gel gel gel. Ay. Of aman. Ay. Şöyle koyalım salçamızı. Kızlar, ben burada ne gördüm? Soğuk baklava gördüm. Tabii ki de yemeyeceğim. Dünden kalan tavuk tantuni. Börekler de var. O yemek dolu ya. Yemekler dolu kızlar. Deniz'e sabah sandviç yaptım arkadaşlar. Ondan sonra bayağı da güzel yedi yani. Domates, peynir, yeşil zeytin, salatalık, siyah zeytin falan. Hani yedi. Bayağı da bir yedi. Bir bardak meyve suyuyla. Ondan sonra tam videoya başlayacağım. Ben diyor yemek hazır olana kadar diyor. Şey diyor, Nutellalı ekmek yiyebilir miyim diyor. Ondan sonra dedim çok kilolusun. Ölmek istiyor musun? Hayır. Ağır yaşamlara çıkmak istiyor musun? Hayır. Yatağa bağımlı kalmak istiyor musun? Hayır. O zaman sen bilirsin. İster ye ister yeme dedim. Gerçekten yemedi arkadaşlar. Yaklaşık bir saattir mutfağa hiç uğramadı. Bu zamana kadar ben boşuna uğraşmışım. Hani yeme yeme diyerek. Kendin bilirsin dedim. Hani o durumda olmak istiyorsan dedim. Çünkü aç değil karnı. Dedim yani senle biz dedim bir hafta yemek yemesek bize hiçbir şey olmaz dedim. Doğru söyledim yani. Soğan kavrulurken kokusuna bayılıyorum kızlar. Pirincimi de hazırlayayım, yıkayayım. Aa bak şimdi pirinci fincana koyarken döktüm. Hemen onları topluyorum. Siz soğanları karıştırıverin. Karıştırıverin gari. Kış gibi değil. Yazın valla çeşit çeşit sebzeler var. Kışın biraz fazla daha fazla insan bunalıyor. Ne pişireceğim, ne yapacağım, ne yiyeceğiz. Bana ıspanak olsun yeter.
Pembeleşsin soğanlarımız. Yemeksiz ev olur mu ya? Yemek kokacak evde. Evde yemek kokacak. Mis gibi yemek kokuları böyle. Ta öbür mahalleye kadar gidecek arkadaşlar. Salçasıyla da kavurdum bir güzel kızlar. Şimdi ıspanakları koyacağım. Şunları alayım şu tarafa. Şimdi şapşikin birisi şey demiş. Asi işine gelen yorumları okuyor. İşine gelmeyen yorumları okumuyor. İşine gelene cevap veriyor, işine gelmeyene cevap vermiyor. Şimdi ben yorumların hepsini okuyorum arkadaşlar. Her yorum, çünkü ilk önce zaten YouTube'da gözükmeden önce yorum benim YouTube stüdyomda gözüküyor. Yorumları ilk önce gören ben oluyorum. Telefon elimdeyse. Ondan sonra sen öyle diyorsan öyledir ya. İşine gelen yorumu görüyor, işine gelmeyeni görmüyor. Haklısındır. O kadar güzel yorumlarım var ki güzel kızçelerim yorumlarını görürken o kötü yazılan yorumları ben es geçmiş olabilirim. Bak doğru. Orada haklı olabilirsin. Ne diyorum? Eşek gibi anırsanız da, köpek gibi havlasanız da buraya kadar. Artık buraya kadar. Herkes kendi rezilliğine baksın. Yanmaz yanmaz ıspanak. Kısacağım şimdi onun altını, ben bir tık kısacağım. Kapağını kapatacağım, buharıyla o yumuşayacak. Tuzunu da birazdan atacağım kızlar. Evet kızlar, ıspanağımı koydum. Ispanağım kavruluyor. Kapağını da kapattım kendi buharıyla. Ben ıspanağa su koymuyorum arkadaşlar. Kendi suyuyla pişiyor. Kendi suyu yeterli oluyor fakat bu ıspanak çok güzel bir ıspanak olduğu için yarım çay bardağı su koydum içine. Çünkü bazı ıspanaklar çok su veriyor. Hani böyle ağaç gibi olan ıspanaklar, onlar çok sulanıyor.
Bunda öyle fazla sulanma olmadığı için yarım çay bardağı suyla ben şimdi bunu 5 dakika kavuracağım. 5 dakika sonra pirincini koyup karıştıracağım. Bir 4-5 dakikada öyle pişireceğim. Altını kapatacağım. Altını kapattıktan sonra pirinçleri biraz diri bırakıyorum. O buharıyla pirinçler tam istediğim kıvama geliyor kızlar. Koyu koyu çok güzel olacak. Şimdi ben şimdi nasıl anlatayım, nasıl anlatayım? Beni izleyen bir kişi, dört gözle izleyen birisi. Şimdi aklı sıra bir şeyler yapmaya çalışıyor. Güya çok sevdiğini söylüyor ki asla öyle bir şey yok. Seven sevdiği kişiyi asla üzmez. Asla ama asla. İşte ben de diyorum ya hani kimseye güvenmiyorum. Hani güvenmediğim kişiden de uzaklaşırım falan. Tamamen öyle bir şeyle karşı karşıyayım şu anda. Bir ara dedim ya bir şans daha verilmeyi hak ediyor gibisine. Verdim olmadı. İkinci bir şansı vereyim dedim. Verdim olmadı. Üçüncü, 4, 5 derken o şansların hepsi gitti. Sonra yazmış bana. Önce dedi ara beni. Dedim arama, biliyorum çünkü ne konuşacağımı. Sonra yazmış bana. Dedim ne yaparsan yap. Ne yaparsan yap. Baktı ki bu sefer de şimdi şöyle bir şey. Dediklerini yapmadığım zaman direkt beddua ediyor. Direkt beddua. Ama bedduanızda boğulun ya. Allah. Karıştıralım mı yemeğimizi? Oh oh oh, mis gibi. Daha hiç su koymayacağım kızlar. Bu su buna yeterli. Daha da kavrulacak zaten. Daha 2 dakika falan oldu. Dünyanın en kolay yemeği ıspanak yemeği. Ispanak yapmak. Hemen hemen de ıspanağı sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Yanılıyor muyum? Acaba? Yoğurdum. Sarımsaksız mı yapsam acaba? Sarımsaklı mı yesem? Sarımsağı rendelerken ojelerim bozulacak. Ama olsun, ben sarımsaklı yapmak istiyorum. Sarımsak çıkarayım şuradan. Kendime kadar yapacağım zaten sarımsaklı yoğurdu. Şimdi kızlar, o bahsettiğim kişiyi de hepiniz tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Yakında benim düşmanımın kanalında görürseniz hiç şaşırmayın. Aklınıza da şu gelsin, Asi bundan bahsetmişti. Bunu şimdiden söyleyeyim yani.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Sen bana bunu dedin ya diyor. E ben derim ama sen diyemezsin. Bu kadar basit. Sen hak etmişsin ki ben sana söylemişim. Yani. Değil mi kızlar? Sarımsaklarımı da soyuyorum. Şimdi ıspanaklarımın pirincini atacağım kızlar. Cacıktan sıkıldım. Bir ara cacık yapayım dedim. Pilav, cacık falan. Sıkıldım cacıktan da. Çok yedik ya. Sarımsaklarımızı da yıkayalım. Nefis koktu kızlar. Vallahi ıspanak deyip geçmeyin. Muhteşem kokuyor. Muhteşem. Oh, en sevdiğim koku. Yemek kokusu. Ispanağım 1-2 dakika sonra hazır arkadaşlar. Şurada minnak tencerede Deniz'in tantunisi var. O tantuni yiyecekmiş. Sarımsaklı yoğurdum. Soğuk baklavam. Vallahi yemeyecektim ama canım istedi. Çok güzel görünüyor. Keşke görmeseydim. Hayır ya, ben irademe sahip birisiyim. Ölmek var, yemek yok. Ölmek var, dönmek yok. Ondan sonra zamanında yemişiz yiyeceğimiz kadar. Şöyle hazırlayalım. Lavaşımı da çıkarayım. Lavaş dünden kalma olması lazımdı. Ah kızlar, ıspanağım pişti. Ay, yeni kapattım altını. Şöyle göstereyim. Gözükür herhalde. Of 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 of. Müthiş, bakar mısınız? Süper. Suyu muyu bu kadar arkadaşlar. Birazdan gösterdiğimde pirinçleri daha da ortaya çıkmış olacak. Tantunimi hazırlayayım Deniz'e. Önemli olan Deniz'in önce yiyeceği hazır olsun. <laughs> Bu da zaten biraz kendine gelsin. Sarımsaklı yoğurtla ben onu ne yerim şimdi? Evet kızlar, Deniz'in acıkma saati geldi. Onun tantunilerini hazırladım. Meyve suyunu da koyuyorum. 2 tane hazırladım. Gelip gelip bakıyor kaç tane hazırlıyorum diye. Buz gibi de meyve suyu. Doymazsan ıspanak yersin, ekmeksiz dedim. Doyarım doyarım dedim ondan sonra. Vallahi Deniz ondan 5 tane de yer. <laughs> Lavaşım da bir tane kalmış. Güzelmiş bu lavaş. Her zaman gidip almalı.
Kendim için değil ya, evin insanı için. Gel bakalım, gel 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 gel. Hemen götüreyim Deniz'e bunu. Kendime de ıspanak koyayım kızlar. Şöyle. Çocukların en sevdiği yiyecek. Değil mi? Evet kızlar, ıspanağımı koydum. Yoğurdumu da koyuyorum. Sarımsaklı yoğurdumu şöyle kenarına. Şöyle. Hiç problem değil. Karışabilir. En sevdiğim. Şöyle göstereyim. Yoğurdumun sulu kısmından almıştım. Biraz böyle şey oldu. Benim için hiç problem değil. Ben severim. Ben severim kızlar. Şimdi yemeğimi yiyip şeye gideceğim. Kasaba gideceğim kemik almaya. Bu havlayanlara kemik atmak için. Çünkü kemik yok. Kemik atamıyorum. Gideyim bugün kemik işini de halledeyim. Havlayan köpeklere, itlere atayım kemik de. Karınlarını doyursun yavrucaklar. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın. Asi kadınla kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kızçeler.